Ey Müslümanlar! Allah yolunda, din uğrunda cihat, Cenab-ı Hakk'ın sevdiği kuluna verdiği bir hazinedir. Mücahitlerin Allah katında o kadar büyük mevkileri vardır ki, hiçbir şeyle kıyas edilemez. Cenab-ı Hak, mücahitler ordusunu ilahlığına izafe ederek bizim ordumuz diyor. Bu ne büyük şereftir. Mücahitler için bundan büyük iltifat olamaz. Din uğrunda cihad edenleri Allah'ın yardımı ve zaferle de şu şekilde müjdeliyor. Muhakkak ki üstün gelecek olanlar ancak bizim ordularımızdır. Ey ümmetlerin en hayırlısı olan Müslümanlar! Allah sizi izzet, şeref ve yüceliğe davet ediyor. Sakın zillete düşmeyiniz, esaret zincirlerinizi boynunuza geçirmeyiniz. Müslüman yabancı egemenliği altında yaşamaz. Müslüman esaret altına girmez. Müslüman izzetten, bağımsızlıktan başka bir şey tanımaz. Kur'an-ı Kerim'in en başından itibaren bize öğrettiği budur. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatının bütününde gördüğümüz gerçek budur. Müslümanlık böyle kuruldu, böyle yükseldi. Müslümanlık yeryüzünden zulmü ve zilleti kaldırdı. Dünya üzerinde büyük bir inkılap meydana getirdi. Kalpleri birleştirdi, düşüncelere hürriyet verdi. Ruhlara yücelik bahşetti, dünyayı nurla doldurdu. Bu sayede Müslümanlar ümmetlerin en hayırlısı olmak şerefine kavuştular. Refah ve saadete erdiler. Yeryüzünde adaleti tesis ettiler. Kur'an-ı Kerim'in en büyük gayesi İslam'ın izzet ve bağımsızlığıdır. Bunun için Cenab-ı Hak Müslümanları daima cihatla görevli kılmıştır. Müslümanlar cihattan hiçbir zaman geri durmayacaklar, Allah yolunda her şeylerini feda edeceklerdir. Canlarıyla, başlarıyla mücadele vereceklerdir. Mallarını harcamaktan çekinmeyecekler, her türlü zorluklara göğüs gerecekler, her çeşit sıkıntıya katlanacaklar, yine de düşmana boyun eğmeyeceklerdir. Zillete razı olmayıp küfrün egemenliği altına girmeyeceklerdir. Düşmanları istedikleri kadar çok olsun. Müslümanlar için korku yoktur. Müslümanlar için ümitsizlik yoktur. Düşmanların çokluğu Müslümanların azmini arttırıp imanlarını kuvvetlendirir. Müslümanlar ancak Allah'a dayanırlar ve ona bel bağlarlar.
O müminler için büyük bir ecir vardır ki bir kısmı gelip de bunlara düşmanlarınız sizi yok etmek için bütün kuvvetlerini toplamışlar. Onlardan korkun dedikleri zaman bu söz onları korkutmak şöyle dursun. Allah'a, Allah'ın yardımına olan imanlarını arttırdı da Allah bize yeter, biz ona dayanırız, ona bel bağlarız, o ne güzel bel bağlanacak bir kadir kayyumdur derler. Ey Müslüman kardeşler! Sakın yabancı desiselerine kapılmayınız. Düşman, İslam ülkelerine ancak küfür tohumlarını saçmak için gelir. Tek hedefleri İslam'ı mahvetmek, onun ismini ve şanını yeryüzünden kaldırmak içindir. Sakın süslü sözlerine aldanmayınız. Onlar aranıza tefrika sokarak sizin birlik ve beraberliğinizi parçalamak istiyorlar. Allah korusun bu birliği bozduktan sonra vatanınızı istila edecek, sizi esir olarak kullanacaklardır. Düşmanın egemen olduğu yerlerde dinin kuralları ortadan kalkar. Kur'an-ı Kerim'in hükümleri uygulanamaz olur. İslam'ın mukaddes mabetleri yıkılır, ırzları ayaklar altına alınır, cemiyetleri dağılır, kalplerine zillet çöker, çevrelerine sefalet kaplar. Uzaklara gitmeye hacet yok. Siz kafirlerin zulmünü gözlerinizle gördünüz, kulaklarınızla işittiniz. İslam için bu ne zillettir, İslam için bu ne felakettir. Hep hile ve entrika ile düşmanlar nice İslam toprağını işgal ettiler. Ne kadar Müslüman milletleri esaret boyunduruğuna soktular. Nice İslam topluluklarını perişan ettiler. Dinin izlerini sildiler. İslam'ın medeniyetini çöktürdüler. En nihayet saldırılarını bugün İslam'ın kalbine yönelttiler. Yüzyıllardan beri İslamiyet'i tek başına himaye eden bu büyük devleti yıkmak için ellerinden gelen alçaklığı yapmaktan geri durmadılar. Müslümanların arasına türlü türlü fesat tohumları ektiler. Tefrikalar soktular. Üzülerek belirteyim ki Müslümanlar arasında düşmanın tuzaklarına düşecek ahmaklar ortaya çıktı. Düşmanın bu derece açık şekildeki kin ve düşmanlığına karşı insan nasıl aldanır? Allah'a yüz binlerce şükürler olsun ki bugün gerçek tecelli etti. Müslümanlar arasında büyük bir uyanış meydana geldi. Ümitler kesilmek üzere olduğu bir zamanda Allah Müslümanların kalplerine sükunet verdi. Dağılmak üzere bulunan İslam merkezi yeniden hayat buldu. Yok oldu sanılan bu büyük devlet yeniden canlandı. Esaret boyunduruna girdi zannedilen Anadolu Müslümanları aslanlar gibi kükreyerek yine kahramanlık meydanına atıldı. Bu Cenab-ı Hakk'ın büyük bir lütuf ve cömertliğidir. Ey Anadolu'nun kahraman İslam mücahitleri! Siz olmasaydınız İslam binası yıkılırdı. Siz bugün Kur'an-ı Kerim'i yaşatıyorsunuz. Her tarafınızı düşman sarmışken hiçbir şeyden yılmayarak gaza meydanlarında can veriyor, İslam'ı müdafaa ediyorsunuz. Bu ne büyük bir şereftir. Hak yolunda cihat eden, hak uğrunda sabredip seva gösteren Müslümanlar mutlaka galip geleceklerdir.
Allah'ın yardımı sizin üzerinizedir. Sakın düşmanların çokluğundan kalbinize korku girmesin. Nice az sayıdaki bir birlik, Allah'ın izniyle çok sayıdaki bir birliği yenmiştir. Sizin dayanacak yeriniz Allah'tır. Allah ise hak yolunda cihad edenlerle beraberdir. Hem siz yalnız değilsiniz. Yüzlerce milyon Müslüman gözlerinizi size dikmiştir. Sizin sabrınız, düşmana karşı göğüs gererek metanet göstermeniz, bütün İslam dünyasında bir uyanışa sebep olmuştur. Her taraftaki Müslüman milletler kımıldanıyor, bağımsızlıklarını müdafaa ediyor, üzerlerindeki zulüm ve küfür kabusunu atmak için savaşıyor. Bütün İslam dünyasında bu uyanışı, bu hareketi ortaya çıkaran sizin yiğitliğiniz, sizin kahramanlığınızdır. Siz İslam'ın gözünün nurusunuz. Siz Allah'ın yardımına layık bir milletsiniz. Muhakkak İslam galip gelecektir. Fetih ve zafer yakındır. Siz hak yolunda cihatta sebat ettikçe, bu güzel dinin hükümlerini uygulamakta kusur etmedikçe, Allah'ın gösterdiği doğru yoldan ayrılmadıkça emin olunuz ki hiçbir kuvvet sizin birliğinizi bozamaz. Güç ve kuvvetinizi yıkamaz, şevketinizi söndüremez. Aman kardeşlerim, bu sabır ve sebatta devam ediniz. Sakın aranıza anlaşmazlık girmesin. Milletlere şevketini kaybettirip esaret altına sokan tefrikadır, ihtilaftır. Hepiniz kardeşsiniz. Hepinizin çıkarları, mutluluğu ortaktır. Her hususta toplu hareket ediniz. Cemaatten ayrılmayınız. Tefrikayı, anlaşmazlığı düşmanlara bırakınız. Zaten onların arasına Allah düşmanlık sokmuştur. Onlar küfürleri sebebiyle bu düşmanlığı arttırırlar. Siz Müslümansınız. Müslümanın hedefi vahdettir, cemaattir. Cemaatten uzaklaşmak Müslümana yakışmaz. Düşmanı yenene kadar kılıçlarınızı kınınıza koymayınız. Güzel topraklarınızı düşmandan temizleninceye kadar gaza meydanlarından ayrılmayınız. Bu yol hak yoludur. Bu yol Allah yoludur. Dinin hükümlerine sarılınız. Kur'an-ı Kerim'in emirlerini yerine getirip yasaklarından kaçınınız. Allah'ın kendi uluhiyetine işaret ederek galibiyetiyle müjdelediği Allah ordusu olmaya çalışınız. Bizim ordumuz şüphesiz galip gelecektir. Allah'ın yardımı ve fetih yakındır. O daima diridir, ondan başka ilah yoktur. O halde dinde ihlaslı ve samimi kimseler olarak ona dua edin. Her türlü övgü alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur.